Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugün iki bin on üç model Ford Connect aracımız var. Aracımızın ekranında gördüğünüz gibi anahtar lambası yanıyor. Bu anahtar lambası e, bakım zamanının geldiğinin uyarısını veriyor arkadaşlar size. Yani yağ bakımınızın geldiğini, aracın yağ bakımının geldiğinin uyarısını veriyor. E, bugün bu anahtar lambası nasıl resetlenir, nasıl sıfırlanır size onu göstereceğim arkadaşlar. E, aracımızı stop vaziyette olması gerekiyor. Aracımızın kontağını açacağız. Ford'un yağ bakım resetlemesi, sıfırlama işlemi genelde hep aynıdır arkadaşlar. Kontağı açıyoruz. Kontağımızı açıyoruz. Açtığımızda bir gazla frene sonuna kadar basık tutuyoruz. Yaklaşık bir yirmi saniye kadar basık tutuyoruz arkadaşlar. Ee, sürenin sonuna doğru anahtar lambası yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Ondan sonra temelli gidecek arkadaşlar. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi anahtar lambamız yanıp yanıp sönmeye başladı. Beklemeye devam ediyoruz. Anahtar lambası gördüğünüz gibi hala yanıp sönüyor. Birazdan burayı terk eder. Terk etmezse biz onu terk ettireceğiz. Anahtar lambası kontağımızı kapatıyoruz. Anahtar lambasını gönderiyoruz. Kontağımızı açıyoruz ve bütün lambalar yanıyor. Aracımızı çalıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi anahtar lambası gitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Ford Connect araçlarda ve Ford grubu araçlarda yağ resetleme, sıfırlama işlemi gazla frene sonuna kadar basıyorsunuz. Aynı esnada kontağı açıyorsunuz ve e, yirmi saniye, minimum yirmi saniye kadar bekliyorsunuz. Ondan sonra istop edip çalıştırıyorsunuz. E, resetlenmiş oluyor arkadaşlar. E, bu videoda da bunu anlattık. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.